Saadet Partisi Elazığ İl Başkanlığı Genel Merkez'in ülke gündeminde başlattığı, ülke genelinde başlattığı Hepimizin Gündemi Aynı Geçim İttifakı sloganıyla pazar esnafına ve vatandaşa Geçim İttifakı pazar çantası dağıtımı gerçekleştirdi. Saadet Partisi'nin Elazığ İl Başkanlığı pazar esnafına ve vatandaşa Geçim İttifakı pazar çantası dağıtımı gerçekleştirdi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Çanta dağıtımı sonrasında İl Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte pazar esnafının ve alışveriş için pazara gelen vatandaşın sorunları ve sıkıntıları dinlendi. Esnaflar pandemi sürecinden çok etkilendiklerini belirterek sorun ve taleplerini iletti.
Bu pandemi sürecinde pazar yerlerini kapattılar. Yani büyük bir pazar yeri demek. Ee, Sayın Başkanım, burada bizim dört yüz beş yüz tane üyemiz var. Yanlarımızda çalışan üç dört tane personel var. Bunları da toplasan, evdeki boğazları da hesap etsen, evdeki sayıları. Burası bir kitle beş bin altı bin kitle eder.
Örneğin diyelim tamam biz kapanmaya kabulüz. Örnek olarak köylü malını saat dokuzda yasak oluyor giriş çıkışları.
Evet.
Köylü, köylü malı olunca köylüye bir özellik tanıyor. on bir on ikiye kadar köylü malını getirebiliyor. Bizim dokuzu geldin mi geldin, gelemedin mi çıkamazsın.
En azından bize kendimize öz, yani böyle temiz, hijyen lavabomuz olmasını istiyoruz. İkinci derecede ise bir mescidin olmasını istiyoruz.
Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın bazı esnafların sorunlarının ötelendiğini belirterek biz Saadet Partisi olarak vatandaşın sorunlarını birlikte çözmeyi hedefliyoruz diye konuştu.
Bazı esnaflarımızın, özellikle pazarcı esnaflarımızın sorunlarının ötelendiğini fark ettik. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanlığı olarak vatandaşlarımızın sorunlarını onların içine inerek, onlarla birebir konuşarak çözmeyi hedefliyoruz.